Rabbi hebli minas salihin. Ya Rabbi bana salihlerden bir evlat ver diye dua etti İbrahim Aleyhisselam. Allah diyor ki febeşşernahu bi gulamin halim. Biz de ona halim bir erkek çocuğu müjdeledik. Burada müjdelenen halim evlat İsmail'dir. Kitabımızın bir başka suresinde anlatıldığına göre alim bir evlat da müjdeledi Allah. O da İshak Aleyhisselam'dır. İşte bakın, İsmail Aleyhisselam'la birlikte yüreklerin dayanmayacağı bir diyaloğunu anlatmaya başlayacak Rabbimiz. Bakın şöyle buyuruyor. فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ. Nihayet İsmail baba İbrahim'le birlikte koşmaya, onunla birlikte yürümeye başlayınca, yani şöyle 7, 8, 10 yaşlarına gelince, Kale dedi ki baba İbrahim Aleyhisselam, ya büneyye, ey oğulcuğum, inni era fil menami enni ezbahuke. Ben rüyamda görüyorum ki seni boğazlıyorum. Ey oğlum, ben rüyamda görüyorum ki kendimi seni kesiyorum. Fenzur maza tera, bir bak bir düşün. Ne dersin? Bu konuda re'yin nedir, düşüncen nedir, fikrin nedir? Söyle bakalım oğlum İsmail dedi. İsmail babasının gördüğü rüyanın bir vahiy olduğunu anladı. Çünkü bir peygamberin rüyası vahiydir. Bizim rüyamız rahmani de şeytani de olabilir. Bizim rüyalarımız da amel edilmez. Ama bir peygamberin rüyası vahiydir. İnnemer rü'ya cüz'ün min erba'ine cüz'en minen nübüvveti diyor peygamberimiz. Peygamberin rüyası nübüvvetin 40 cüz'ünden bir cüzdür. 40 parçasından bir parçadır. İşte Yusuf Aleyhisselam'ın rüyası, işte Yakup Aleyhisselam'ın rüyası, işte peygamberimize rüya halinde vahiyler geliyordu. İsmail anladı ki Allah babasının kendisini kesmesini emrediyor. Bakın dedi ki kâle ya ebeti, ey babacığım, if'al ma tu'mer, emrolunduğun şeyi yerine getir. Babacığım, emrolunduğun şeyi yerine getir. Seteciduni inşaallahu minas sabirin. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın. İnşallah ben sabredeceğim. Sana zorluk çıkarmayacağım. Rabbinin emrini yerine getirmen konusunda elimden gelen yardımı tümüyle sergileyeceğim dedi. Şu oğlun teslimiyetine bakın, şu babanın teslimiyetine bakın, şu ananın teslimiyetine bakın. Hacer annemiz en güzel elbiselerini giydirdi, oğlunu kurban olmaya gönderdi.
Bakın gerçekten bu imtihanların en büyüğüydü. Demin söyledim, çeşitli imtihanlardan geçirildi atamız. Mesela ateşe atıldı. Ateşe atılırken yukarıdan aşağı inerken 1-2 saniye içinde Cebrail aleyhisselam geldi. İstersen sana zulmeden şu Nemrud'u ve çevresindeki hempalarını yok edeyim dedi. İbrahim aleyhisselam ne dedi biliyor musunuz? Ey Cebrail, şu anda Rabbim beni duyuyor mu? Evet. Rabbim beni görüyor mu? Evet. Öyleyse senin yardımına ihtiyacım yoktur. Hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Ben Rabbime güvenmişim. O ne güzel Mevla, ne güzel vekil. Benim başkasının yardımına ihtiyacım yoktur. Böyle bir denenme düşünün. Sonra karısını Hacer anamızı kucağında emzikli çocuğuyla birlikte bir çölün ortasında bırakıp geri dönerkenki imtihanını bir düşünün. Allah öyle istedi diye yapmıştı. Ama bu hepsinden daha büyük bir imtihandı. Bu imtihanı anlamanız için baba olmanız lazım. Baba olmanız da yetmez. 100 yıl bir çocuk beklentisi içinde olmanız lazım. 100 yıl bekledi. Yaşlılık yıllarına kadar ya Rabbi bana bir oğul, ya Rabbi bana bir oğul diye dua dua yalvardı. Hayatının son günlerinde Allah ona bir çocuk verdi. Nur topu gibi güzelin güzeli bir İsmail verdi. Sonra o çocuğu kesmesini istedi. Ya bu gerçekten imtihanların en büyüğü, en çetini. Peki İbrahim Aleyhisselam bununla insanlara ne mesajı verecekti? Şu mesajı verecekti. Şurayı iyi dinleyin. Kıyamete kadar oğlunu kurban etmekle İbrahim Aleyhisselam bütün Müslümanlara şu mesajı verecekti. Ey Müslümanlar, kalplerinizde o kalbin sahibi olan Allah sevgisinin yanına o sevgiyi ikinci plana attıracak başka şeylerin sevgisini yerleştirmeyin. Sakın ha, sakın ha. Allah sevgisinden daha üstün sevgileri kalplerinize yerleştirmeyin. Ne evlatlarınız, ne babalarınız, ne hanımlarınız, ne kocalarınız, ne şeyhleriniz, üstadlarınız, ne liderleriniz, ne dükkanlarınız, ne mallarınız, ne doktoralarınız, ne diplomalarınız Allah sevgisine eş kalplerinize yerleştirirseniz imtihanı ağır olur. Hani İbrahim Aleyhisselam için böyle bir şey söylemenin caiz olup olmadığını bilmiyorum da bir iki örnek söyleyeyim. Sakınılan göze çöp batar diye bir atasözü var ya. Mesela Yakup Aleyhisselam oğlu Yusuf'u diğer oğullarından daha çok sevdi ama imtihanı çok çetin oldu. Gözleri kör oldu, ağlıya ağlıya Yusuf'unu kaybetti. Sevgili Peygamberimiz Ayşe annemizi diğer kadınlarının tümünden fazla sevdi. 1,5 ay ağladı. Bir ifk hadisesi oldu. Bir iftira olayı oldu. Ey Müslümanlar! Allah sevgisinin önüne hiçbir şeyin sevgisini geçirmeyin. İşte İbrahim Aleyhisselam bu mesajı verecekti. Bakın, Allah diyor ki, felemma eslema. Nihayet ikisi de teslim oldular. Hem oğul hem baba teslim oldular. Ve tellehu lil cebin. Ve İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail'i alnının üzerine bir taşın üstüne yatırdı. Alnının üzerine, lil cebin. Rivayetlere göre oğlu İsmail dedi ki babacığım ne olur beni sırt üstü yatırma. Yüzüne bakarım da sen de benim yüzüme bakarsın da belki babalık şefkatin galeyana gelir de Allah'ın emrini icra konusunda tereddüt geçirebilirsin. Yüzüme bakma, ben de senin yüzüne bakmayayım. Beni yüzün koyu yatır, alnımın üstüne yatır dedi. Baba İbrahim de oğlu İsmail'i yüzün koyu yatırdı bir taşın üstüne ve Bismillah diye bıçağı vurdu, kesmedi. Bir daha bir daha bıçak kesmedi. Allah diyor ki bakın, ve nadeynahu, hemen biz nida ettik. Allahu Ekber. Allah sesleniyor. Biz nida ettik. En ya İbrahim. Ey İbrahim. Kad saddakter rü'ya. Sen rüyanı yerine getirdin. Sen rüyanı gerçekleştirdin. Sen sözünü tuttun. Sen oğlunu kestin ey İbrahim. İnna kezalike neczil muhsinin. Biz muhsinleri işte böylece mükafatlandırırız. İnna hâzâ lehuvel belâul mubin. Bu gerçekten çok apaçık bir iptiladır. Çok apaçık bir imtihandır. Sen bu imtihandan alın akıyla karşıya geçtin. Sen sözünü tuttun. Sen bu işi başardın ey İbrahim. Ve fedeynahu bi zibhin azim. Ve ona büyük bir koç fidye olarak gönderdik. Allahu Ekber. Bir koç geldi. Dedi ki ey İbrahim al bu koçu kes. Koçu kesti. Baba oğlunu kesmekten kurtuldu. Oğul babası tarafından kesilmekten kurtuldu. Hacer anne oğlunu kurban etmekten kurtuldu. Biz Müslümanlar da ilk oğullarımızı kurban etmekten kurtulduk. Eğer böyle bir yasa olmasaydı her birerimiz ilk evladımızı, ilk oğlumuzu kurban etmek zorundaydık. Bakın Allah böyle bir yasa koydu. Bizi de böyle bir yasasıyla kurtardı. İşte biz Kurban Bayramı'nı bunun için kutluyoruz. İbrahim'i yıllar öncesinden günümüze taşımak üzere, İsmail'i yıllar öncesinden günümüze taşımak üzere biz işte bunun için bayram ediyoruz. Bayramın sebebi, bayramın işte mantığı da budur. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ. Sonra gelenler için de biz İbrahim hakkında güzel bir yad bıraktık, güzel bir hatıra bıraktık. İşte şu anda namazlarımızda Tahiyyatta Allahumma salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. Gerek salli gerek barik dualarında sürekli İbrahim Aleyhisselam'ı hatırlıyoruz. Allah onu da ölümsüzleştirivermiş. Selamun ala İbrahim. İbrahim'e selam olsun. Allah Allah. Allah bir insana selam veriyor. Bundan daha büyük bir şeref var mı? Burada aklıma bir olay geldi. Hatice annemiz ölüm döşeğinde tüm mal varlığını sıfırlamış peygamberimiz. Hatice annemiz çok zengin bir kadındı. Trilyonluk bir kadındı. Allah'ın Resulü onunla evlendikten sonra tüm mal varlığı sıfırlandı. Hatta vefatı esnasında gömecek bir kefeni bile yoktu da bir Müslümandan ödünç bir kefen aldılar da Hatice annemizi öyle gömdüler. Tüm mal varlığını sıfırladı peygamber. Nerede harcadı? Köleler vardı kafirlerin elinde, Müslüman köleler. Onları bir bir satın aldı o parayla. Onları özgürleştirdi peygamberimiz. Hatice annemiz son nefeslerini alıp veriyor. Cebrail aleyhisselam geliyor. Ey Muhammed, Allah Hatice'ye selam gönderdi deyince Peygamber Efendimiz kulağına eğildi Hatice annemizin. Komada kadın gidiyor. Kendinden geçmiş bir vaziyette kulağına eğildi. Ey Hatice, haberin var mı? Cebrail sana Allah'ın selamını getirdi deyince sanki komalık kadın bir anda kan pompalanmış gibi bir anda dirildi. Ben aciz kuluna Rabbim selam ediyor ha, şimdi rahat ruhumu teslim ederim dedi. O da ruhunu teslim etti. Yani bir kula Allah'ın selam vermesinden daha şerefli bir şey var mı? Yarın cennette de Allah biz kullarına selam verecek.